Dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Dostlar, bu videomuzda tekrardan 30.000 ile 50.000 TL arasındaki araçlarımızı inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda yine aynı şekilde 30.000 ile 50.000 TL arasındaki araçları incelemiştik. Fakat bu fiyat skalasında epey fazla araç olduğunu gördüm. Ve bu yüzden dolayı bu konuyla ilgili bir video daha yapmak istedim. Yine bu listemizde 5 tane daha aracımız olacak. Birinci video part 1, bu video ikinci video part 2 olmuş olacak. Tekrardan hatırlatmakta fayda görüyorum. Bu araçları alırken nelere dikkat etmeliyiz, nelere bakmalıyız veyahut da biz bu araçları seçerken, tercih ederken nelere baktık, bunları söylemek istiyorum. Öncelikle fiyat performans durumunu göz önünde bulundurduk. Çünkü bu gerçekten önemli bir mesele. Aldığınız aracı vermiş olduğunuz paraya değmesi lazım arkadaşlar. Yani kullandığımız araç verdiğimiz paranın hakkını vermesi lazım. Çünkü para gerçekten kolay kazanılmıyor ve kazanmış olduğumuz parayı da ona göre artık kullanışlı bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Yani hakkını vermesi gerekiyor. Parça durumunu göz önünde bulundurduk. Yani piyasada pek fazla bulunmayan araçlar gerçekten parça konusunda bizi üzebilir. Fakat yine de yeri geldiği zaman da en ummadığımız aracın en ummadığımız parçası bulunmayabiliyor. En çok bulunduğunu tahmin edebileceğimiz parça bile bazen bulunamayabiliyor. Tabii ki bu durumda ne devreye giriyor? Teknoloji, internet üzerinden çok rahat bir biçimde istediğimiz zaman istediğimiz yerden parça temin edebiliriz. Başka ne durumu? Yakıt durumunu tekrardan göze aldık. İşte yakıt, çok fazla aşırı yakıt sarf eden araçlar da yine bize maliyet konusunda sıkıntı yaşatacaktır. Bu yüzden dolayı da yakıt konusuna da ehemmiyet gösterdik. Bunun haricinde nelere dikkat ettik? Bu araç piyasada tutuluyor mu? Yani bu aracı aldık, memnun kalmadık, sattık, satmak istedik veyahut da bu aracı rahat bir biçimde satabilecek miyiz, satamayacak mıyız? Bu konulara da dikkat ettik. Tabii ki sizler bu araçları alırken nelere dikkat etmelisiniz? Biraz da bunlardan bahsedelim. Çünkü şunu unutmamalıyız ki bir arabayı almaya karar vermek sadece yeterli olmuyor. Bu aracı alma aşamasında nelere dikkat etmeliyiz? Bunu da bilmek zorundayız. Arkadaşlar, öncelikle ekspertiz mutlaka yaptırmalıyız. Bir aracı alacağımız zaman da ekspertiz yaptırmazsak eğer sonrasında karşımıza çıkacak olan şeyler bizi üzebilir. Bu yüzden dolayı mutlaka ekspertiz yaptıralım. Mutlaka ekspertiz yaptırmadan önce de kendimiz aracı kontrol edelim ki yani elimizden geldiği kadarıyla artık ne kadar anlayabiliyorsak. Çünkü şimdi ekspertize götürdüğümüz zaman da eğer ki aracla alakalı net bir bilgimiz yoksa, net bir düşüncemiz yoksa bu sefer ekspertize boş yere para ödeyebiliriz. Kilometre kontrolünü yine aynı şekilde bir aracı almaya karar vermeden önce mutlaka kilometre kontrolünü yapalım.
Onun haricinde işte hasar durumunu vesaire mutlaka kontrol edelim. Bir de arkadaşlar şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bir aracı alacağımız zaman da marka, model ön yargımızın artık kalkması lazım. Yani şunu bilmeliyiz. Ya işte Almanlar çok güzel araba yapıyor. Hayır kardeşim, şu anda bu fiyat skalasında belirlemiş olduğumuz fiyat skalasındaki araçların yani hemen hemen hepsi yani eski model araçlar, yaşı belli bir yere geçmiş araçlar, kimisi 15 yaşından büyük araçlar. Yani arkadaşlar bu yüzden dolayı illa ben Alman arabası istiyorum, illa ben şu marka araba istiyorum gibi takıntılarımızı artık bir kenara bırakalım. Baktığımız zaman da bu araba beni karşılıyor mu kardeşim? Önce buna bir dikkat etmeliyiz. Alman arabası diye illa 20 yaşını geçmiş arabalar almak gerçekten artık cahilce bir durum. Artık bu meseleyi kapatalım lütfen. Veyahut da işte efendime söyleyeyim dizel motor almalıyım. İlla dizel motor almalıyım. Kardeşim sen yıllık 10.000 kilometre yol yapıyorsun sadece. Dizel motor senin neyine? Masrafını karşılayamayacaksın. Efendime söyleyeyim yakıtı az yakıyor diye, sırf az yakacak diye alacaksın. Problemli çıkacak. Veyahut da yaşı büyük araba, kilometresi yüksek araba ama illa ben şu marka istiyorum. Yani bilmiyorum, belki anlatırken birazcık uzatmış olabilirim, kusura bakmayın ama genel olarak şunu demeye çalışıyorum. Artık marka takıntısını bir kenara bırakmalıyız arkadaşlar. Ekonomik olarak maalesef gördüğümüz gibi araç piyasası durmadan yükseliyor ve durmadan yani cebimizdeki para bir şekilde değer kaybediyor. Bu yüzden dolayı bir aracı almaya karar verdiysek ya ama bu Renault marka ya deyip de bir köşeye atmamalı bu arabayı. Veyahut da ya işte arkadaş bu araba ne bileyim tenekedir, şöyledir, böyledir diye kesinlikle arabalara, araçlara çamur atmayalım. Eğer ki işimizi görüyorsa rahat bir şekilde bu araca binip içimiz rahat bir şekilde, gönlümüz rahat bir şekilde kullanabiliyorsak yani bu daha fazlası teferruattır ve de teferruata çok fazla girmemek lazım. Tekrardan söylemek istiyorum. Aracı alırken mutlaka tüm kontrollerini yapalım. Çünkü biz bu araçları gerçekten hani emeğimiz karşılığında almış olduğumuz paraları veriyoruz. Bu yüzden dolayı da emeğimizin karşılığını güzel şekilde karşılayabilmesi lazım bu araçların. Bu araçları alırken buna dikkat ederseniz çok mutlu olurum. Daha fazla bayağı uzattım. Çok uzattım. Daha fazla uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar videoya geçiyoruz. Beğenip paylaşmayı, etrafımızdaki arkadaşlarımıza, dostlarımıza önermeyi lütfen unutmayalım. Eğer ki ya şu şöyle olsa daha iyi olurdu veyahut da şu konuda eksiğin var gibi düşünceleriniz varsa da mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayalım. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Fiat Marea. Bu videodaki ilk aracımız Fiat Marea. 1996 Aralık ayında tanıtılıp 1997 yılında üretilmeye başlanan Marea'lar 2007 yılına kadar üretilmeye devam edilmiştir. Ülkemizde 2001 yılında üretilmeye başlanmış ve 2002 yılında makyaj görmüştür. 2007 yılında ise yerini Linea'ya bırakmıştır. C sınıfı olarak üretilen bu modelin hem sedan hem station wagon versiyonları mevcuttur. Hem otomatik hem manuel seçenekleri bulunan araçta 1.6 ve 2 litrelik atmosferik benzinli motorla beraber 1.9 litrelik turbo dizel motor seçeneği bulunmaktadır. En çok 1.6 litrelik atmosferik benzinli motor seçeneği tercih edilmektedir. En full donanım paketi Exclusive'dir. En çok ise Liberty isimli donanım paketi tercih edilmektedir. Bu pakette sahip olacağımız özellikler şunlardır. Sürücü yolcu hava yastığı, klima, elektrikli ve ısıtmalı aynalar, ön arka kol dayama ve elektrikli ön arka camlar. Opsiyonel olarak da ABS donanımı sunulmakta. 1.6 litrelik motorun teknik özellikleri ise şu şekilde. Bu motor 4000 devirde 144 Nm tork verirken 5750 devirde 103 beygir güç üretmekte. Manuel şanzıman seçeneğiyle beraber 0'dan 100'e hızlanması 10.7 saniye sürerken otomatik şanzıman seçeneğinde bu süre 13.6 saniye olarak ölçülmüştür. Maksimum hızlanması hem manuelde hem de otomatik şanzımanlarda saatte 187 km hız olarak ölçülmüştür. Ortalama yakıt tüketimi ise manuellerde 100 kilometrede 8.1 litre olarak ölçülürken otomatiklerde 10.6 litre olarak ölçülmüştür. İkinci aracımız Lagoon. Renault Lagoon 1994 yılından 2015 yılına kadar üretilmiş D sınıfı bir araçtır. Yıllar içerisinde çok farklı çeşit motor seçenekleriyle satışa sunulmuştur. İlk nesil Lagoon'larda 1.6, 1.8, 2 ve 3 litrelik atmosferik benzinli motorların yanı sıra iki farklı 1.9 litrelik, bir adet de 2.2 litrelik turbo dizel motor seçeneği mevcuttur.
İki farklı 1.9 litrelik turbo dizel motorların bir tanesi DTI isimlidir, diğeri DCI isimlidir. DTI isimli motor daha önceden de hatırlayacağımız üzere Isuzu kökenli bir motordur. DCI ise Renault'un kendi bünyesinde üretmiş olduğu turbo dizel motordur. En çok tercih edilen motor seçeneği 2 litrelik atmosferik benzinli motordur. Bu motorun hem manuel hem otomatik versiyonu bulunmaktadır. Donanımsal olarak emsallerini geride bırakan özelliklere sahiptir bu araç. En çok tercih edilen RXT donanım paketindeki başlıca özellikler şunlardır. Hava yastığı, ABS, elektrikli ısıtmalı aynalar, klima, ısıtmalı deri koltuklar, alaşım jantlar, hız sabitleme ve diğer araçlardan kendini ayıran en büyük özelliği olan sesli yol bilgisayarı. Bu yol bilgisayarı konuşan yardımcı bir asistan görevi görmekte ve yakıt durumu, arıza durumu gibi bilgileri sürücüye aktarmakta. 2 litrelik motorun teknik bilgileri şu şekilde. 4500 devirde 182 Nm tork veren bu motor 6000 devirde 140 beygir güç üretmekte. Bu araç bu haliyle sıfırdan 100'e ulaşması 9.8 saniye sürmekte. Maksimum hızlanması ise saatte 205 km. Bu şekilde bu aracın 100 kilometredeki yakıt tüketimi 8.2 litre olarak ölçülmüştür. Üçüncü aracımız Megane 1. 1995 yılından günümüze kadar üretilmeye devam eden Megane'ların birinci versiyonları 1995-2003 yılları arasında üretilmiştir. Renault 19'un alternatifi olarak tanıtılan bu araç ayrıca 1999 yılında makyajlanmış ve bu makyajlı versiyonlar ülkemizde 2000 yılından itibaren satışa sunulmuştur. Sedan, station wagon, hatchback, kabrio gibi farklı kasa seçenekleri olan ve Euro NCAP testlerinden 4 yıldız ile geçmeyi başaran araç bu sayede kendi zamanında yeterli bir güvenilirlik kazanmıştır. 1.4, 1.6, 1.8 ve 2 litre olmak üzere 4 adet atmosferik benzin, 1.9 litrelik hem turbolu hem turbosuz 2 adet dizel motor seçenekleri mevcuttur. En çok 1.6 ve 2 litrelik atmosferik benzinli motor seçenekleri tutulmaktadır. En full donanım paketi RXT olup en çok RTE isimli donanım paketi tercih edilmekte.
Bu donanım paketinde çift hava yastığı, ABS, klima, yükseklik ayarlı direksiyon, yükseklik ve bel ayarlı koltuk, merkezi kilit, elektrikli camlar, yol bilgisayarı ve direksiyon kumanda kiti gibi özellikler yer almakta. Tercih edeceğimiz motor seçeneklerinin teknik özellikleri ise şu şekilde. 1.6 litrelik benzinli motorumuz 3750 devirde 148 Nm tork üretmekte. 5750 devirde de 107 beygir güç üretmekte bu motor. Bu aracın bu haliyle sıfırdan 100'e hızlanması 9.8 saniye sürerken maksimum saatte 195 km hıza ulaşabilmekte. Ortalama yakıt tüketimi ise 100 kilometrede 7 litre olarak ölçülmüştür. 2000 litrelik atmosferik benzinli motorumuzda ise durum şu şekilde. 4500 devirde 185 Nm tork üreten bu motor 6000 devirde 140 beygir güç üretmekte. Sıfırdan 100'e bu haliyle bu aracın ulaşması 8.7 saniye sürerken maksimum hızı ise saatte 205 km olarak ölçülmüştür. Ortalama yakıt tüketimi ise 100 kilometrede 9.4 litre olarak ölçülmüştür. Dördüncü aracımız Clio 2. Bu videoda yer vereceğimiz üçüncü Renault modeli Clio. 1990 yılından günümüze kadar üretilmeye devam eden Clio'ların ikinci nesilleri 1998 yılından 2006 yılına kadar üretilmiştir. 2003 yılında gördüğü makyaj sonrası ön yüzü neredeyse tamamen değişmiştir. Hem sedan hem hatchback versiyonları bulunmaktadır. Clio 2'lerin ikinci fazlarının donanım listesine baktığımızda en full paketin Dinamik isimli paket olduğunu görüyoruz. En çok da Otantik isimli paket tercih edilmekte. Bu paket ile beraber çift hava yastığı, immobilizer, merkezi kilit, ABS, hidrolik direksiyon, elektrikli camlar, klima ve ayarlanabilir direksiyon gibi özellikler gelmekte. 1.2, 1.4 ve 1.6 litrelik 3 adet atmosferik benzinli motor, 1.5 litrelik 1 adet de turbo dizel motor seçeneği bulunmaktadır. Bunlarla beraber rally pistlerinde gördüğümüz 2 litrelik sport versiyonları ile beraber Lagun'dan alınan 3 litrelik V6 motor versiyonları bulunmaktadır. Fakat bu seçenekler ülkemizde yok denecek kadar az bulunmaktadır.
En çok tercih gören motor seçenekleri ise 1.4 litrelik atmosferik benzinli motor ve 1.5 litrelik turbo dizel motor seçenekleridir. 1.4 litrelik motorların otomatik şanzıman seçenekleri de mevcuttur. Bu motor 3750 devirde 127 Nm tork üretmektedir. 6000 devirde ise 98 beygir güç üretmekte. Manuel şanzımanla beraber bu motorun bu aracı sıfırdan 100'e hızlandırması 10,5 saniye sürerken otomatik şanzımanlarda 12,9 saniye sürmekte. Maksimum hızlanması ise manuel şanzımanlarda 185 km hız olarak ölçülürken otomatik şanzımanlarda 180 km hız olarak ölçülmüştür. Ortalama yakıt tüketimi ise 100 kilometrede manuellerde 6.7 litre olarak ölçülürken otomatiklerde 7.3 litre olarak ölçülmüştür. 1.5 litrelik turbo dizel motor seçeneğimizde ise durum şu şekilde. 2000 devirde 160 Nm tork veren bu motor 4000 devirde 65 beygir güç üretmekte. Sıfırdan 100'e bu aracın bu haliyle hızlanması 15 saniye sürerken maksimum sürati saatte 163 km hız olarak ölçülmüştür. 100 kilometredeki yakıt tüketimi ise ortalama 5 litre olarak ölçülmüştür. Beşinci aracımız Opel Corsa. Bu videodaki sonuncu ve tek Alman aracımız Opel Corsa. 1982'den günümüze kadar üretimine devam edilen bu modelin Corsa C ismiyle bilinen 3. nesillerini listemizde anlatmaya çalışacağız. 2000 yılında yeni bir versiyon olan Corsa C satışa sunuldu. 2004 yılında bir makyaj gördü ve 2007 yılına kadar üretilmeye devam edildi. B sınıfı hatchback olarak üretilen bu araçta yıllara göre değişen bazı donanım sınıfları olsa da sabit kalan donanımlar da vardır. Bunların en full olanı Cosmo olup en çok tercih edileni Essentia isimli donanım sınıfıdır. Essentia paketinde sahip olunan özellikler şunlardır. Çift hava yastığı, ABS, ASR, ESP, direksiyon kumanda sistemi, elektrikli camlar, yol bilgisayarı ve immobilizer.
1 litre, 1.2 ve 1.4 litrelik 3 adet atmosferik benzinli motor, 1.3 ve 1.7 litrelik 2 adet de turbo dizel seçeneği bulunmaktadır. En çok tercih gören motor seçenekleri 1.4 litrelik benzinli motor ile 1.3 litrelik turbo dizel motorlardır. Her iki motorun da hem manuel hem de otomatik şanzıman seçenekleri mevcuttur. Motorların teknik özellikleri ise şu şekilde. 1.4 litrelik motor 4000 devirde 125 Nm tork verirken 6000 devirde 90 beygir güç üretmekte. Manuel şanzıman seçeneğiyle bu aracın sıfırdan 100'e hızlanması 11,5 saniye sürerken otomatik şanzıman seçeneğinde bu süre 12,5 saniye olarak ölçülmüştür. Maksimum hızlanması manuel seçeneğinde 180 km hız olarak ölçülürken otomatiklerde 177 km hız olarak ölçülmüştür. Ortalama yakıt tüketimi ise manuellerde 100 kilometrede 7.2 litre olarak ölçülürken otomatik şanzıman seçeneklerinde 7.9 litre olarak ölçülmüştür. 1.3 litrelik motorumuzda ise durum şu şekilde. 1750 devirde 170 Nm tork üreten bu motor 4000 devirde 70 beygir güç üretmekte. Manuel şanzıman seçeneğiyle bu aracın sıfırdan 100'e ulaşması 14,5 saniye sürerken otomatiklerde bu 16 saniye olarak ölçülmüştür. Her iki şanzıman seçeneğinde de 165 km hıza ulaşabilen bu motorla 100 kilometrede 4,5 litre ortalama yakıt tüketimi manueller için ölçülürken otomatiklerde bu 4.4 litreye kadar düşmüştür.